Vedat Yazıcı'nın Sardunya'nın Öyküsü adlı şiiri. Sokak sesiyle mi beslendin? Hoş bakışlardan mı aldın suyunu? Çocuk oyunlarının tanığı hercai sardunya. Körebe, dokuz taş, saklambaç, köşe kalmadı artık kapacak. Çocuklar büyüdü, sokak boşaldı, evler daraldı, katlar yükseldi, küçüldü bahçeler. Gün ışığı çoktan uzaklaştı. Karşı camlardan bile yansımıyor artık. Altın pencereler karalara büründü, yaşam betonlaştı, paraya dönüştü. Pencere bekçisi devletten emekli komşu öfkesini çemkirerek kime kızacak şimdi? Erik ağacı çocuksuz, yaşlı kayısının sırtını taşlayacak kalmadı artık. Çiçeklikten yeni çıkmış ham ahlat erik dalına uzanırken o küçücük yumuk eller, “Bırak bakayım onu, kırarım bacaklarını” tümcesiyle paylanacak çocuğu ara ki bulasın. Bahçeye kaçma pahasına top oynasa çocuklar, bağırış çağırış, nerede? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.